Çok değerli Genel Merkez Kurul üyeleri, Samsun İl Teşkilatımızın ve Çarşamba İlçe Teşkilatımızın çok değerli başkanları, siyasi partilerin kıymetli temsilcileri, değerli teşkilat mensuplarımız, sevgili Çarşambalı, Samsunlu gönüldaşlarımız, Türkiye'nin farklı illerinden gelip bugün bizlerle beraber olan saygıdeğer konuklarımız, ulusal ve yerel basınımızın kıymetli temsilcileri, ekranları başında ve sosyal medya hesaplarımızdan bizleri izleyen tüm vatandaşlarımız. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyor. Çarşamba İlçe Teşkilatımızın hizmet binasının açılış törenine hoş geldiniz diyorum. Sözlerimin hemen başında Çarşamba İlçe Teşkilatımızda görev almış ve alacak olan tüm yol arkadaşlarımı kutluyor, kendilerine çalışmalarında başarılar diliyorum. Dün Bafralı, Alaçamlı dostlarımızla buluştuk. Bugün de Çarşamba'dayız. Cuma'dan sonra inşallah Tekkeköy ve Atakum ilçelerimizde programlarımıza devam edeceğiz. Önümüzdeki haftalarda tüm teşkilat mensuplarımız Samsun'un her bir köşesinin nabzını tutacak. Tarihi ilk adımın atıldığı bu güzel şehrimizde adım atmadık, çalınmadık, tek bir kapı, uğranmayan tek bir köşe kalmayacak. Her mahallenin hatırını soracağız. Esnafımızın derdini dinleyeceğiz. Kapısını çalmadığımız, derdiyle dertlenmediğimiz tek bir çiftçimiz dahi kalmayacak. İl başkanımıza, ilçe başkanımıza ve tüm teşkilatımıza ben buradan şimdi sormak istiyorum. Kapı kapı dolaşmaya var mıyız arkadaşlar? Tarla tarla dolaşıp çiftçilerimizle buluşmaya var mıyız? Esnafımızı dükkan dükkan ziyaret edip, dertleriyle dertlenip çözüm önerilerimizi onlara sunmaya var mıyız? İnşallah çarşamba hazır, Deva Partisi hazır. Değerli arkadaşlarım, bildiğiniz gibi ülkemizde bir süredir akıl almaz iddialar havada uçuşuyor. Bir suç örgütünün başındaki şahıs tüyler ürpertici iddialar ortaya atıyor. Sosyal medyaya videolar yüklüyor. Tweetler paylaşıyor. Millet bir yandan geçim derdinde, bir gözü cebinde, diğer gözü de bu iddialarda. Çünkü öyle şeyler anlatılıyor ki, milletin cebi delinirken, ülkemizde yoksulluk, fakirlik artarken başkaları haksız parayla, haksız kazançla zenginleşiyor.
Bu iddiaları endişeyle ve üzüntüyle takip ediyoruz. Ne yazık ki ülkemizin suç örgütlerinin oyun alanına çevrildiğini görüyoruz. Bir menfaat şebekesi kurmuşlar, suç örgütlerine ayrıcalık tanımışlar, bu örgütlerin hareket alanını genişletmişler ve kendilerini hukukla bağlı hissetmeyenler ülkemizi derin bir bataklığa sürüklemişler. Bir de bunlar her köşede, her sokakta, her kıraathanede konuşulurken haklarında iddialar olanlar herhangi bir cevap vermiyor, bakın dikkat edin. Susuyorlar, konuşmuyorlar. Milletse cevap verecekleri yerlerde ne yapıyorlar biliyor musunuz? Devletin bekası diyorlar. Ya tüm bu bataklığı yaratanlar beka sorununun tam da kendisini oluşturuyor arkadaşlar. Bir ülkenin bekası suç örgütleriyle, mafyayla, çetelerle iş tutarak sağlanmaz. Bir ülkenin birliği, bütünlüğü bu tür örgütlerle yol arkadaşlığına çıkarak sağlanamaz. Bu ülkenin, bu milletin bekası ancak hukukla sağlanır, adaletle sağlanır. Bunlar ülkemizi uyuşturucu ticaretinin, bu zehir ticaretinin merkezi haline getirmişler. Güzelim ülkemizi dünyanın kara parasının aklama merkezi haline getirmişler. Şurada şu sırada bizim esnafımız geçim derdine düşmüşken, borçlarını ödeyememekten şikayet ederken birilerinin konuştuğu rakamlar sürekli milyon dolar, milyon euro. Gece gündüz millilikten, yerlilikten bahsedenler kendileriyle ilgili paralara gelince eurodan, dolardan başka para birimi konuşmuyorlar. Bazı devlet görevlilerin de bu pis işlerini tutturdukları maşa haline getirmişler. Bu derin pisliğin içinde olanlar beka laflarının arkasına sığınıyorlar arkadaşlarım, dikkat edin. Ama artık yeter. Ülkemizin bir avuç menfaat şebekesinin elinde oyuncak edilmesine biz müsaade etmeyeceğiz. Ülkemizi en kısa zamanda bu bataklıktan kurtaracağız. O bataklığı da kurutacağız arkadaşlar. Bataklığı da kurutacağız. Bizler tertemiz deva kadrolarıyla birlikte emaneti teslim alıp ülkemizi hızla bu pislikten temizlenmeye hazırlanıyoruz. Değerli arkadaşlarım, ortalara saçılan iddialara göre şu kurdukları menfaat şebekesinde kimler var şöyle bir bakalım. Suç örgütlerinin liderleri var. Siyasetçiler var, bürokratlar var, iş insanları var, medya mensupları var, yargı mensupları var. Biliyorsunuz tüm bu iddialarda şu andaki kabinedeki bir ismin etrafına böyle dönüyor, dolaşıyor. Şaibelerin ortasında o bir kabine mensubu var. Kendisi iki kere canlı yayına çıktı. O canlı yayınlarından birinde aklınca bana da sataştı. Diyor ki, ya Ali Babacan ekonomi diyordu diyor.
Halbuki bizim konularımız başka konulardı diyor. Ya kusura bakmayın. Ben bu ülkenin on bir yıl ekonomisinin başında oldum. Tabii ki bu milletin refahını düşüneceğim. Tabii ki gençlerimizin eğitimini düşüneceğim. Başkaları kendi şahsi çıkarları peşindeyken biz bu millet için çalıştık, millet. Ama onlar anlamıyorlar. Onlar anlamıyorlar. Ben onlar gibi siyasi ikbalini düşünenlerden olmadım. Kendi menfaatim için bu ülkeyi yoksullaştıran, hukuku katledenlerden olmadım. Dün olduğu gibi bugün de milletimizin işini, aşını düşünüyorum. Hep beraber milletimiz için çalışıyoruz. Değerli arkadaşlarım, şaibelerin üstünde toplandı bu şahıs geçen gün kendisine demiş ki dünyanın en kötü adamı demiş, bir de arkadan sırıtıyor, gülüyor. Ülkenin bakanlarından birinden bahsediyoruz ha. Biz gülmüyoruz. Bu milletin çektiği acıyı görüyoruz. Daha iki gün önce Gerze sokaklarında yetmiş yedi yaşındaki ambar memuru emeklisi amca durdu, bana şunu söyledi. Dedi ki, madem kötü dedi gitsin o zaman dedi. Gitmiyor. Kimse görevden de almıyor. Onunla ilgili iddialar biliyorsunuz. Servet transferi iddiası var. Şantaj iddiası var. Uyuşturucu iddiası var. Akraba kayırmacılığı var. Şirketinin bakanlığı döneminde ölçüsüz büyümesi var. Arazileri ona buna peşkeş çekmeler var. Hepsi var. İddialar saymakla bitmiyor. Bir de tabii ki emniyet bu kişiye bağlı. Emniyet. Huzur ve güven içinde yaşamamızın güvencesi olması gereken kurumdan bahsediyoruz burada. Vatandaşın, toplumunun, tüm toplumun güven içinde olmasını sağlayacak kurumdur emniyet, değil mi? Buna emanet edilmiş durumda. Bakın kendi kurumunda neler oluyor? Son dönemlerde ağır çalışma şartları, amirlerin uyguladığı baskı, mobbing, tehdit ve ekonomik sıkıntılar nedeniyle birçok polisimiz kendi canına kıyıyor arkadaşlar ya. İntihar ediyor bakın. Bakın emniyet mensupları kendi canına kıyıyor. Bu yılın sadece ilk altı ayında kırk yedi polis kardeşimiz intihar ettiğini medyadan gördük. Bu rakam da sadece medyaya yansıyan rakamlar. İntihar eden polis memurlarımızın bir kısmı mesleğe daha yeni başlamış gencecik arkadaşlarımız. Biz polisimizi bu intiharın eşiğine getiren sebepleri sorguluyoruz. Ya siz ne yapıyorsunuz bu insanlara diyoruz. Açıklamaları kabahatlerinden beter.
İntihar eden polislerimizin ardından diyorlar ki psikolojik sorunlar. Ya iyi de siz polisleri işe başlatırken bununla ilgili bir duruma bakmıyor musunuz? Yoksa sizin bu saçma sapan yönetiminiz, bu baskı ikliminiz yüzünden mi bu polislerimiz bu hale geliyor? Ben buradan tekrar soruyorum, açıklayın. Son beş yılda kaç polis memurumuz intihar etti? Açıklayın diyorum. Polis memurlarımız neden intihar ediyorlar? İntiharın altında yatan gerçekler nedir? Buna bakıyor musunuz diye soruyorum buradan. Bu nedenleri ortadan kaldırmak için hangi çalışmaları yapıyorsunuz? Emniyet teşkilatımızda üstler aslarına nasıl bir baskı uyguluyor da bunlar ortaya çıkıyor? Bunlara sessiz mi kalacaksınız? Polislere psikolojik destek sunmak için rehabilitasyon merkezleri kurmayı düşünüyor musunuz? Polislerin ve ailelerin sosyal güvenlik hakları ve mali açıdan desteklenmesi için hangi çalışmayı yapıyorsunuz? Vatandaş olarak bunları sormak hakkımız. Biz gülmüyoruz. Bu soruların cevabını bekliyoruz. Bakın arkadaşlarım, biliyoruz bu bunalım psikolojisi toplumumuzun tümüne yansıyor. Bunların döneminde millet artık antidepresanlara başladı. Gittiğim her ilde, ilçede eczanelere soruyorum, eczacılara soruyorum. Antidepresan satışlarınız geçen yıla göre ne oldu diyorum. En az ikiye katladı diyorlar. En az ikiye. Ya yazık değil mi bu ülkenin insanlarına? Yazık değil mi bu millete? Bu ülkenin insanlarını bunalıma soktular. Bu milletin psikolojisini bozdular. Gerçekten bu ülke böyle bir yönetimi hak etmiyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, tüm bunlar karşısında şu anda her şeyin başında olan kişi ne diyor? Tüm yetkiyi tek elde toplamış olan Cumhurbaşkanı ne diyor? Şöyle bir hatırlayın, bu olaylarla ilgili ne dedi bugüne kadar? Susuyor. Cevap yok. Her konuda açıklama yapan Sayın Erdoğan bu konuda suspus. Tüm bu ağır iddiaların yükünü çekiyor şu anda, yükünü. Bakın bu iddiaların ortasındaki bir gazeteci, iddiaların ortaya konulduğu günden hemen bir gün sonra işinden ayrıldı. Çünkü çalıştığı, çalıştığı medya kuruluşu o gazetecinin yükünü taşıyamadı. Ben hayret ediyorum ya, Sayın Erdoğan bu yükü nasıl taşıyor? Niye adım atmıyor? Niye susuyor? Buradan soruyorum. Sadece kendisi değil, bakın tüm ülke çekiyor. Ben Sayın Erdoğan'a soruyorum. Ülkenin iç güvenliğini sağlamakla görevlendirdiğiniz kişinin kendisinin bir güvenlik sorunu olmasına ses çıkartmayacak mısınız diye soruyorum. Ülkenin huzurunu sağlamakla görevli bir kurumun Başında olan kişinin bu ülkenin huzurunu bozmasına susacak mısınız diye soruyorum. Polislerimizin niçin intihar ettiğini merak etmiyor musunuz diye soruyorum. Siz şaibelerin ortasındaki bu ismin yükünü daha ne kadar taşıyacaksınız diye soruyorum. Yoksa krizlerin ortağı Sayın Bahçeli'yi hükümet sözcüsü olarak mı atadınız diye soruyorum. Çünkü o daha çok konuşuyor. Bu şahısla ilgili, bu şahısla ilgili tasarruflarınızı acaba Sayın Bahçeli'den mi duyacağız diye soruyorum. AK Parti'ye gönül veren vatandaşlarımız, Sayın Erdoğan'a destek veren vatandaşlarımız, o desteği verirken Sayın Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı olarak seçerken başkalarıyla ortaklık yapsın, başkalarıyla iş tutsun diye seçmedi ki. Sayın Bahçeli'nin peşine düşsün diye seçmedi ki. Doğu Perinçek'in rotasını ben çiziyorum dediği geminin kaptanı olması için seçmedi ki. Sayın Erdoğan'ın bu millete bir borcu var. Kendisini seçenlere karşı sorumluluğu var. Kendisini seçenler hangi duyguyla, hangi beklentiyle seçtiyse onun gereğini yerine getirmek zorunda. Bakın, daha dün Sayın Cumhurbaşkanı ekonomiyle ilgili bazı açıklamalar yapmış. Yaptığı açıklamalardan sadece iki üç cümleyi sizinle paylaşmak istiyorum. Ne diyor? Diyor ki, Gezi olaylarındaki amaç neyse ekonomimize yönelik saldırılardaki amaç odur diyor. Ne diyor? Çukur eylemlerindeki niyet neyse kur, faiz, enflasyon üçgeni üzerinden kurulan oyunda aynıdır diyor. Ne diyor? on beş Temmuz darbe girişiminin gerisindeki sinsi gaye ile ekonomimizi sıkıntıya sokma gayesi aynıdır diyor. Bakın, burada ne var arkadaşlar? Burada ne var? Şu çalışıyor mu arkadaşlar? Bakın burada ne var? Dikkat edin. Ekonomide yaşadığımız bütün bu sorunların sebebini yine dışarılarda gösterme gayreti var. Bütün bu yüksek enflasyonun, yüksek faizlerin, yüksek döviz kurunun sebebini, suçunu başka yerlerde gösterme niyeti var. Ben buradan açıkça soruyorum. Bu ülkenin hazinesinin borcu